Sevgili dostlar, bugün sizlerle öyle bir konudan bahsedeceğiz ki her birimizin kalbine dokunacak, merhametin, adaletin ve Allah'ın sonsuz rahmetinin derinliklerini yeniden hatırlatacak. Hayatta bazen karşımıza öyle insanlar çıkar ki akılca eksik, davranışça farklı ama kalben tertemizdirler. Peki Allah bu dünyada aklını yitirmiş, ne yaptığını bilmeden yaşayan bir kulunu ahirete nasıl hesaba çeker? Bu insanlar için rahmet kapısı kapanır mı yoksa sonsuz cennet onlara da açılır mı? Bu videoda Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine ve sahih hadislerin ışığına dayanarak delilik halindeki kulların Allah katındaki durumunu derinlemesine konuşacağız. Eğer siz de Allah'ın adaletine, affına ve kullarına olan sevgisine inanıyorsanız bu hikayeyi sonuna kadar dinleyin. Her kelimesinde ibret, her cümlesinde rahmet var. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu paylaşarak daha fazla insanın bu manevi hakikati duymasını sağlamayı unutmayın. Çünkü bazen tek bir bilgi bir kalbi Allah'a döndürmeye yeter. İnsanoğlu bu dünyada doğar, yaşar, öğrenir, imtihan olur ve sonunda Rabbine döner. Fakat herkesin imtihanı birbirinden farklıdır. Kimi zenginlikle, kimi fakirlikle, kimi sabırla, kimi de aklıyla sınanır. Ancak bir grup insan vardır ki onların imtihanı akıllarının eksikliğiyle olur. İşte bugün sizlerle pek çok kişinin merak ettiği o derin sorunun cevabını konuşacağız. Allah aklını kaybetmiş ya da doğuştan deli olan insanları kıyamet günü nasıl hesaba çekecek? Onların ahiretteki yeri cennet mi olacak, cehennem mi? Bu konu İslam alimlerinin de üzerinde çokça düşündüğü ve Kur'an ile hadislerde işaretleri bulunan bir meseledir. Çünkü Allah adalet sahibidir. Ne bir zerre kadar haksızlık eder ne de kullarından birini imkansız bir imtihanla sınar. Aklı yerinde olmayan bir insanın tıpkı bir çocuğun günahlarından sorumlu tutulmadığı gibi yaptığı fiillerden dolayı cezalandırılmayacağı açıkça bildirilmiştir. Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Üç kişiden kalem kaldırılmıştır. Çocuktan, uyuyandan ve aklı yerinde olmayandan. Yani bu üç grup günah ve sevap bakımından sorumlu değildir. Çünkü Allah kullarını ancak anlayabilecekleri ve idrak edebilecekleri şeylerle imtihan eder. Peki o halde akıl hastası bir insan öldüğünde ne olur? Onun ruhu nasıl bir alemde bekler? Allah onu hangi ölçüyle hesaba çekecek? İşte asıl mesele burada başlar. Alimler bu konuda derler ki bu tür insanlar ehli fetret hükmündedir. Yani kendilerine ilahi emir ve yasaklar tam olarak ulaşmamış, neyin doğru neyin yanlış olduğunu kavrayamamış kimseler gibi değerlendirilirler. Allah kıyamet günü bu insanları da toplayacak fakat onları diğer insanlarla aynı şekilde yargılamayacaktır. Çünkü onların dünyadaki hayatları zaten bir tür imtihanın içinde geçmiştir. Akıl nimeti olmadan yaşamak aslında büyük bir zorluktur ve bu bile bir tür sınavdır. Bazı rivayetlerde geçer ki mahşer günü bu tür insanlara özel bir imtihan yapılacaktır. O gün Allah onlara bir ateş gösterecek ve haydi bu ateşe girin buyuracaktır. Kim Allah'a güvenip o ateşe girerse ateş ona serin ve selamet olacaktır. Fakat kim korkar ve geri durursa işte o dünyada da Allah'a güvenmediği için kaybedenlerden olacaktır. Böylece Allah kimseye haksızlık etmeden adaletini tecelli ettirecektir. Çünkü o kullarına zulmetmez. Kardeşlerim, düşünün ki bir insan doğuştan aklını kullanamıyor, dünyayı, dini ya da hayatın manasını idrak edemiyor. Onu cehennemle cezalandırmak Allah'ın rahmetine uygun düşer mi? Elbette hayır. Çünkü Allah rahmetinin gazabını aşan bir Rab'dir. O merhamet edenlerin en merhametlisidir. O yüzden delilerin, akıl hastalarının ya da zihinsel engelli insanların çoğunun cennete gireceğini söyleyen büyük alimler olmuştur. Hatta bazı rivayetlerde onların cennete en yüksek derecelere ulaşacakları bildirilir. Çünkü dünyada yaşadıkları eksiklik onların ahiretteki derecelerini artıracaktır. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Biz hiç kimseye gücünün yetmeyeceği bir yük yüklemeyiz. Bu ayet Allah'ın adaletinin en güzel örneğidir. Bir insan aklını kullanamayacak durumdaysa Allah ondan iman etmeyi, ibadet etmeyi, günahlardan sakınmayı beklemez. Ancak kalbinde bir parça bile teslimiyet varsa Allah onu boşa çıkarmaz. Çünkü o kullarını kalplerine göre değerlendirir, dillerine ya da davranışlarına göre değil. Gelin şimdi biraz da bu konuyu yaşayan gerçek bir olay üzerinden düşünelim. Yıllar önce Anadolu'nun küçük bir köyünde doğuştan akıl hastası bir genç yaşarmış. Herkes ondan korkar, alay eder, uzak dururmuş. Fakat o genç ne zaman ezan okunsa gözlerinden yaşlar dökülür, ellerini göğe kaldırırmış. Ne söylediği anlaşılmazmış ama belli ki kalbinde bir huzur, bir teslimiyet varmış. Bir gün o genç aniden hastalanmış ve vefat etmiş. Köylüler zavallıydı. Cenneti hak etti mi acaba diye düşünürken köyün imamı rüyasında o genci cennet bahçelerinde koşarken görmüş. Yüzünde büyük bir nur varmış. Sen burada ne yapıyorsun diye sormuş imam. O genç gülümseyip ben Rabbime sığındım, o beni kabul etti demiş. İşte kardeşlerim, Allah'ın adaletine, rahmetine ve affediciliğine en güzel örnek budur. Allah kimsenin aklını eksik yaratmasını zulüm için değil, bir hikmet için takdir eder. Çünkü her yaratılışta bir sır, her eksikte bir denge vardır. Birinin aklı eksikse kalbi fazla hassastır. Biri dünyada az görüyorsa ahirette daha parlak görecektir. Bu Allah'ın adalet terazisidir. O hiçbir kalbi boşa yaratmaz. Peki ya biz, biz aklı yerinde olan insanlar aklımızla neler yapıyoruz? Allah'ın bize verdiği bu büyük nimeti gerçekten onun rızası için kullanıyor muyuz? Düşünün, deli olan affediliyor çünkü aklı yok. Peki biz aklımızla kötülük yaparsak bahanemiz ne olacak? İşte bu mesele aslında bizi kendimize döndüren en derin sorulardan biridir. Allah akıl sahiplerine akıllarını kullanmalarını emreder. Kur'an'da defalarca hiç düşünmez misiniz buyurur. Çünkü düşünmek insanı Allah'a yaklaştırır, gaflet ise uzaklaştırır. Bu yüzden aklını kaybetmiş birine acımak, ona merhamet etmek sadece bir insan görevi değil, aynı zamanda bir imtihandır. Çünkü o kişi belki de bizden çok daha temiz bir kalple Allah'a dönecektir. Biz ise bilgiyle, fırsatla, akılla sorumluyuz. Her sözümüzden, her adımımızdan, her tercihten hesap vereceğiz. Deliler hesapsız kurtulacak ama akıllılar akıllarıyla sorgulanacak. Kıyamet günü geldiğinde Rabbimiz herkesi huzuruna toplayacak. O gün dağlar Un ufak olacak, denizler kaynayacak, yıldızlar sönecek. Herkes bugün bana ne olacak diye düşünecek ama Allah kimseyi unutmayacak. Deliler, çocuklar, fetret ehli hepsi ayrı bir lütufla karşılanacak. O gün Allah onlara öyle bir merhamet gösterecek ki cennetin kapıları sonuna kadar açılacak. Onlar oraya girerken melekler şöyle diyecek: Selam size, temizlendiniz, hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu olaylar bize şunu hatırlatır. Allah adalet sahibidir ama aynı zamanda sonsuz rahmet sahibidir. Bizler her şeyi bilen Rabbimize teslim olmalı, kimseyi küçümsememeli, her cana saygı duymalıyız. Çünkü Allah katında en üstün olan, en akıllı değil, en takvalı olandır. Eğer bu anlattıklarımız kalbinize dokunduysa, eğer bu sözler sizde bir tefekkür uyandırdıysa, lütfen videoyu paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin desteğiyle bu ibret dolu olayları, Allah'ın adaletini ve rahmetini anlatan bu hikayeleri daha fazla insana ulaştırabiliyoruz. Her izleyici bir sevap halkasının parçasıdır. Bir tıklamanız bir kalbe umut, bir insana hidayet vesilesi olabilir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Rabbimiz bizleri akıl, kalp ve iradeyle donattı. Aklımızı doğru kullanmak, imanımızı güçlendirmek, kalbimizi temiz tutmak bizim görevimizdir. Unutmayalım, deliler akılsız oldukları için affedilecekler ama biz aklımızı kullanmadığımız için sorgulanacağız. Her nefes bir fırsat, her nimet bir emanet, her hayat bir imtihandır. Allah bizleri aklımızı kullanan, kalbiyle düşünen, adaletiyle yaşayan kullarından eylesin.